Borçla kurban kesmek caiz midir?
Evet. Borçla kurban kesmek caiz midir? Yani şu şekilde mi? Ben şimdi kurban kesmeye param yoktur.
Evet.
Borç alıyorum. Bu şekilde kesiyorum.
Evet hocam.
Doğrusu doğru değildir hocam. Yani borçtan kurban alıp kesmek doğru değildir. Niye doğru değildir? Yani bir kurban kaç para bu sene?
En düşüğü 1000 lira yani.
1500.
1500 lira.
1000 lira var mı? 1500 diyelim ortalama, değil mi?
1500 lira. Evet.
1500 lira. Şimdi imkanı olmayan birinin, gerçekten diyoruz imkanı yoktur yani. İmkanı olmayan birinin borçlanarak bir iki hisse hem kendi adına hem eşi adına falan diyelim. Böyle bir borcun altına girerek kurban alıp kesmesi bu doğru değildir diyoruz. Bu doğru değildir. Ancak böyle bir gücü varsa, yani ödeme gücü varsa, bir yerden parası gelecektir. Borcu birikmez. Faturada sorun yoktur. Ondan sonra evine erzak götürebiliyor. Kirasını ödeyebiliyor. Yani sorunsuz bir şekilde bu kurbanı kesebiliyorsa o zaman olabilir diyoruz. Yani ben bin bir meşakkat çekiyorum mesela ailemin ihtiyacını gidermeye. Doğru mu?
Evet.
Doğrudur. Ne var? Bir, mesela kira var. İstanbul'u gibi bir yerde kira en az 1000 lira.
Evet.
Değil mi? En az. Nerede oturursa otur 1000 lira. Elektrik, su, doğalgaz, telefon. Senin telefonun, eşinin telefonu, onun telefonu, çocuğun telefonu. Sonra bir sürü gider vardır. O var, bu var derken bunlar birikiyor. Dolayısıyla garip kureba birinin borçlanarak böyle bir yükün altına girmesi doğru değildir. Ama böyle bir durum değil de yani sağdan soldan da bunu ayarlayabiliyor. Böyle bir durumda bunun kesmesinde bir sakınca yoktur. Kesebilir.